For everything that I hoped for, everything that I fear, I couldn't breathe at all without her. I barely breathe when she's here.
Evet dostlar, hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz. Kim atlar? Ben atlatmıyorum. Tamam. <laughs> Adam atlatıyor. Bir an dedim ben mi atlatıyorum diye. Bu arada şöyle çıkarayım. Heh. Bu arada bildiğiniz gibi yarın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı arkadaşlar. 23 Nisan neşe doluyor insan. Hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Özellikle küçük kardeşlerimizin 23 Nisan'ını kutluyorum. Hangarımda <laughs> dalıyorum. Ses mi var? Oo.
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy is near.
İşte bir yere hızlı inmenin faydaları arkadaşlar bunlar. Hemen hızlı ineceksin.
Enemy eliminated.
Silahını alıp hemen basacaksın. Neden? Adam güçlenmeden. Şimdi belki bu adam silah almış olsaydı belki o beni vuracaktı. Hani erken atlamayla geç atlamanın farkı ne derseniz ölmekle yaşamak. Kanalda biliyorsunuz video var zaten bununla ilgili. İzlemediyseniz onu izleyin. Hani uçaktan nasıl atlanır? Arch tamam. Böyle güzel oluyor bu killer. Benim yerime loot yapmış oluyor.
Using adrenaline shot now.
Şöyle bir basalım. Yeleğimiz yok çünkü. Ne oluyor lan? Bota bak ya. Elini almış çapırı insafsızca <laughs> hunharca sıkıyor ya. Bota bak. İlk defa böyle bot gördüm ha. Almış eline çapırı Rambo gibi sıkıyor ya. Şimdi iki kişi takımdan aldık. Sonra bir kişi aldım. 3. Yani bu takımdan bir kişi daha kaldı. Tabi burada mı değil mi? Gelir mi? Aha. <laughs> Geldi lan.
Enemy is near.
Enemy vehicle is nearly done.
Ah, elimde AK olacaktı ki.
Zombies incoming!
Aha atladı galiba.
The airdrop is coming. Engaging the enemies.
Aga be. 30 falan canı ya. Hadi oğlum ıkın git. Bak tuzak atıyor adam arkasına. <laughs> Tuzak ata ata gidiyor valla.
Enemy down.
Güzel. Zaten canı azdı yani. 20-30 canı vardı. Oraya bile tuzak atmış. Aha, adam yakalandı.
Enemy in.
Nikita yakalandı tuzağa. Görmüyor musun oğlum? Adamın arkasına bodoslama koşmayacaksın işte.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Gerçi bu son vurduğumuz adam o da bayıldı. Direkt ölmedi. Ben 4 kişi aldım. 3 pardon 3 ben aldım. İkisi bot, 2 bot aldım. 3 adam aldım oyuncu. Bir tanesini zaten bizim diğer eleman almıştı orada. O takım nasıl bitmedi o zaman? Bu arada arabam var. Adamlar bitmedi ya. Sürekli bunlar künye almaya geliyor. Neyse alsınlar ya. Ben bunları mı kovalayacağım ya? Ama tabii çocukları tebrik ediyorum yani.
The airdrop is coming.
Adam satmıyorlar demek ki. Adam geliyor künyeyi almak için. Bu arada söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Aha. Adam delikanlı bak. Direkt buraya atladı paraşütle.
Enemy is Near.
Söylemeden geçmeyeyim. Videonun açıklamalarında Discord sunucumuz, efendime söyleyeyim oyun klanımız, benim şahsi kişisel Instagram hesabım official. Instagram'a gelebilirsiniz ya arkadaşlar. Instagram'a bekliyorum yani sizleri. Instagram'dan takip ederseniz hoş olur. Seviniriz, güzel olur.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bizim 2 numaranın ismi de şeymiş ha bak şimdi yeni fark ettim. Who stole my gun? <laughs> Adamın nick'e bak ya.
Zombies incoming. Engaging the enemies. Enemy down.
Who stole my gun? Yani şey demek istiyor. Adamın nick'i şey. Silahımı kim çaldı? <laughs> Düşün yani nick koyuyorsun. Silahımı kim çaldı? Ama oyunda en ilginç böyle çok komiğime gitmişti ya. Bayağı gülmüştüm ona. Bir tane oyuncuya denk geldim. İsmini Fart koymuş. Şimdi Fart Türkçe osuruk demek. <laughs> Tamam mı? Osuruk demek fart. Bu ismini Fart koymuş ama düz böyle yazmamış. Fart yazmamış yani.
The airdrop is coming.
O R'yi A'yı falan uzatarak yazmış. Böyle fart yazmış, tamam mı? <laughs> O osurma efektini nickine vermiş adam. Onu görünce ne gülmüştüm ya. Ya düz böyle fart yazsa tamam osuruk demek komiğime gitmez de o osuruk efektini resmen vermiş böyle fart diye. Nikita'yı harcadılar.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Bu arada benim nişan yardımım kapalı.
Start to smoke perspective.
Onu kapattım ben. Tekrar açmayı unuttum galiba.
Enemy eliminated.
Allah'ın kolsuzu.
Using first aid kit now.
Oradan beni öldüremedin ya lan.
The revived flight will arrive.
Engaging the enemies.
Yukarıdan biri beni snipledi. Buralar karışık. Yani oradan beni mi vurdun cidden?
Zombies incoming.
Enemy down.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Ulan ben seni oyun başında vurmamış mıydım?
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Sen de git.
Start the smoke perspective.
The airdrop is coming.
Hurry up. Leave this smoke.
Takım da biraz şey ya. Low bir takım.
Your teammate is on the revived flight. Get the dog tag. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
Şurada bir durayım. 3-4 kişi üstümüze atlamasın.
Dog tags have been scanned.
Yani random takım girdik de takımın hiç bana yardımcı olduğunu ben daha göremedim yani.
Battle when the next revived flight arrives.
Şunun yeleğini alayım bari. Nasıl ölmüş lan bu adam? 3 seviye yelek %100 full. Nasıl oluyor ya? Ölmüş herif. Ama yeleği hiç incinmemiş yani. Topuklarına sıkmış demek.
Enemy is near.
Hurry up.
Her scope açışında drop giriyor ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bu neydi şimdi lan amına koyayım? <laughs> Bu neydi ya?
Start the smoke perspective.
Nasıl öyle hızlı kaçabildi o adam? Ya koşucu modifikasyonu falan değil, elinde silah yoktu çünkü.
Engaging the enemies. Using first aid kit now. Enemy vehicle is nearly done for.
Birisi helikopterden atladı herhalde gene.
Your teammate is on the revived flight.
Aynen.
The airdrop is coming.
Start the smoke perspective.
<laughs> Evet. Kapıyı tutturamadım.
Hurry up. Leave this smoke.
Enemy down.
Get the dog tags and help them return to the battle.
O adamı nasıl öldürdüm lan ben 1 HP ile ha. Bir canla öldürdüm herifi.
Using first aid kit now.
Bizim takım gene ölmüş. Şuna bak lan.
I'm hurt.
Burada olduğumu nereden biliyorsun kardeşim hemen? Nasıl gördün beni ya? Öldük. Yani bizim buradan çıkma ihtimalimiz zaten bu takımla
The revived flight will arrive in 1 minute.
Who stole my gun? Ona kaldık da. Bu da yalvarıyor künyemi al diye. Bak gidiyor gidiyor bak. Bizim adama gidiyor ha.
Half of the teams are eliminated. Chip terminal is almost ready.
Evet. Olmadı arkadaşlar. Gafil, öyle mi derler? Gafil yakalandık yani. Kötü yakalandık. Tek yedik. Adama bak 4 kill almış. Ya sen kardeş karakter alacağına bir oynamayı öğren ya lütfen. Önce oyun oynamayı öğren ya.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.